Bugün günlerden 8 Eylül Pazar. Güne 6,5 saat ile devam etmekteyim. Sabah paragrafla ilgili Paraf Akademi'den bir video izledim. Ardından 4 tane test çözdüm. Bu cümlede kavramlarla ilgili 4. testi bir yanlışım geldi. O da şu soru. Daha sonrasında paragrafta konu ve ana düşünce ile ilgili bir test çözdüm. Onu tümledim. Ardından hedef sorular kısmından bir test çözdüm. Ondan da bir yanlışım geldi. Aa, pardon, iki yanlış. Bu da vardı. Ve daha sonrasında cümlede kavramlarla ilgili 3. testten de bir yanlışım geldi. O da şu soruydu. Daha sonrasında Paraf Akademi'den TYT Türkçe tüm tekrar videolarını izledim ve bazı Türkçe hapları videolarına baktım. Daha sonrasında karma dil bilgisiyle ilgili testleri çözdüm. Yani giderek yanlışları artıyor. Ya basım hataları artıyor bu kitapta. Hani severek çözdüğüm bir kitap olmadı. Biraz böyle zorlama ilerletiyorum. Ve yani çok açıklayıcı bir video çözümü yok. Şu soru. Hani buna D dedi. Ama bence A da olabilir çünkü belirteç görevinde değil oldukça sözcüğü bence. Çünkü belirteçler yani zarflar fiil, fiilimsi, adlaşmış sıfat, sıfat veya kendi türünden bir sözcüğü belirtir veya derecelendirir. Ama gergindi. Hani gergin, gerginmek bir isim. Yani olmuyor. İsim yani. O yüzden bence bu soru hatalı. Tabii siz de bakarsınız. Yine şu soruda bence iki şıkkı olan bir soru. Yani yine bakılabilir. Yani yine burada yanlış basım var. Burada karar verdim şeklinde yazılmış. Yani anlamca kaynaş, yani bir deyim karar vermek. Ama soru çözümünde kararlaştırdım şeklindeydi. Yine bir yanlış basım örneği. Neyse, daha sonrasında Deniz Hoca YouTube kanalından yazım kuralları ile ilgili bir video izledim. Ve yazım kuralları ile ilgili 4 tane test çözdüm. Buralar daha çok genel bildiğimiz kurallar olduğu için hani böyle ahım şahım çok zorlanmadığım bir yer oldu. Ha yine de bazı arada bırakan kelimeler vardı burada da.
Daha sonrasında Mert Hoca'dan geometri kampından 17, 18 ve 19. gün videolarını izledim. Onun sorularını çözüyordum. Evet, üçgende alan. Buradan başladık. Burada daha çok benzerlikle ilgili özellikler vardı. Burada uygulamalarını yaptık. Burada da yine alan benzerlik ilişkisi vardı. Ama daha çok kenar ortay ile ilgili özellikleri de bulunduruyordu. Güzel sorular vardı. Ben şu soruyu gayet beğendim. Zorlandım. Tek soruydu kendileri. Bazı şeyler var tabii. Mesela şurada üçgende belirli şekiller görünce onları tamamlaman gerekiyor. Yine bu da güzel bir soruydu. Ve alanlar benzerlik oranının karesi alanlar oranına eşittir. Bununla ilgili uygulamalar yaptık. Daha sonrasında açıkenar bağıntılarına başladım. İlk videoda aynen buraya kadar geldik. Daha sonrasında 19. sorudan devam ettim ve Pisagor eşitsizliğine kadar geldim. Yarın Pisagor eşitsizliğini de bitireceğim ve bir gün üçgenler genel tekrara ayırdıktan sonra Aficionado testlerini halledeceğim. Bu şekilde. Daha sonra bugün bitirdiğim birinci bölümle ilgili, yani temel kavramlar, basamak kavramı, asal sayılar, EBOB, EKOK ve bölünebilme ile ilgili çıkmış sorulara bakacağım orijinalden. Ardından da SML Hoca'dan bu konularla ilgili eski videoları tarayacağım. Belki Eyüp Bey'in VDD'sinin bu kısa videolarına bakabilirim, yani shorts kısımlarına. Bu şekilde günü tamamlamayı planlıyorum.